Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Bonibon ve Ferrero Rocher pişireceğiz. Tabii ki boyutları ekstra ekstra large olacak. Öyleyse başlayalım. Önümüzde 2 kilo fındığımız, 13 kilo sütlü çikolatamız ve 50 tane kağıt helvamız var. Kağıt helvaları 8 eş parçaya keselim. 3 kilo çikolatayı mikrodalga fırına koyalım. Ardından büyük bir kaba bolca ayçiçek yağı ekleyelim. Kocaman bir çikolata yapmak için iki parçaya ihtiyacımız var. Her biri neredeyse 8 kilo olacak. Her bir kağıt helva parçasını çikolatayla kaplayalım ve kasenin içine yerleştirelim. Katmanlar ne kadar kalın olursa çikolatamız o kadar sağlam olur. Ardından çikolatalı kağıt helva katmanınızın donması için biraz bekleyelim. Sonra kağıt helva katmanımızın üzerine bolca çikolata dökelim. Ve çikolata hala sıvı iken başka bir kağıt helva katmanı ekleyelim. En az 2 saat buzdolabında dinlendirelim. Şimdi ganajı pişireceğiz. Tenceremize kremayı dökelim. 60 dereceye kadar ısıtalım ve sonra içine 3 kilo çikolata ekleyelim. Topaklanmaması için sürekli karıştıralım. Sonra tereyağını ekleyelim ve eriyene kadar bekleyelim. Her bir kabı yarısından biraz fazla olacak şekilde dolduralım. Ganaj sertleştiğinde kabın içine derin ama daha küçük bir kase koyalım.
Kalan alanı ganaj ile doldurmaya devam edelim. Ganajı bolca koyduktan sonra fazlalıkları spatula ile sıyıralım. Karamelimiz için bir tavada şekeri eritelim. Yaklaşık 2 kilo fındık koyalım ve hızlıca karıştıralım. 2 tane eşit büyüklükteki kaseyi ayçiçek yağı sürelim ve fındıkları kaselere pay edelim. Birleştirelim. Karamel donana kadar bekleyelim ve çıkaralım. Fındığımızı önceden hazırladığımız oyuğa yerleştirelim. Diğer yarısını da üstüne koyalım. Neredeyse bitti. Eritilmiş çikolata ve fındıkları karıştıralım ve çikolatamızın üstüne dökelim. İşte tamam. Orijinalinden neredeyse 50 kat büyüklükteki dev Ferrero Rocher'ım hazır. Neredeyse 40 kilo. Orijinaline daha da benzemesini sağlamak için benzer bir ambalaj da yaptım. Bonibon yapmak için büyük bir kaba 6 kilo pudra şekeri koyalım. Ona 3 kilo mısır şurubu ekleyelim. Sonra 300 gram veya bir bardak dolusu sitrik asidi ekleyelim ve karıştıralım. Karışım şekli verilebilir kıvama gelene kadar karıştıralım.
Şimdi hava kabarcıklarından kurtulmak için hamuru güzelce yoğuralım. Hem böylece kabın şeklini de alacak. Ben kalıp olarak büyük cam bir kase kullanıyorum. Kolaylık sağlamak için hamuru birkaç parçaya bölelim. Kaseye bolca pudra şekeri serpelim ki hamur kaseye yapışmasın. Sertleşmesi için 3 dakika kadar buzdolabına koyacağız. Hamurun diğer parçaları için de aynısını yapalım. Ve sonra parçaları birleştirelim. Damla çikolatalarını 1,5 dakika kadar mikrodalgada eritelim. Şekeri sosla kaplayalım ve sosun donmasını bekleyelim. Dekorasyon olarak bir harf ekleyelim. Ben S harfini seçtim. Üstüne sabitleyelim. İşte tamam. Her bir şeker yaklaşık 3 kilo kadar. Bu normal bir bonibondan yaklaşık 140 kat daha büyük. Şimdi bunları afiyetle yiyeceğim. Lütfen videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda pişirmemi istediğiniz ne varsa aşağıya yazabilirsiniz. Sizi seviyorum ve bir dahaki sefere görüşmek üzere.